İnsan cüz'i iradesiyle bir hata yaptığı zaman Allah-u Teala külli iradesiyle engel olamaz mı? Olur. Ama olmaz. Olabilir. Gücü yeter. Ama dünya imtihan dünyasıdır. Allah neden engel olsun? Bazen engel olur. Kader konusu çok basit bir konu değil. Peygamberimiz buyurmuş ki kader denizine dalmayın. Kader bir deniz gibidir. Bildiğiniz kısmı var, bilmediğiniz kısmı var. İnsana cüz'i irade verilmiş. İnsan bu cüz'i iradesini kullanmak zorundadır. Onunla kötülük yapmak ister, Allah belki engeller. Bir daha yapmak ister, Allah gene engeller. Bir daha yapmak ister, Allah bırakır. Çünkü imtihandasın. Mesela hoca imtihanda talebeye der ki yanlış yapıyorsun. Talebe yine yapmaya devam eder. Hoca der ki yanlış yapıyorsun. Talebe yine yapmaya devam eder. Hoca seslenmez. Sen bilirsin der. Teşbih hata olmasın, buna benzer. Allah-u Teala engel olur. Bir engel olur, iki engel olur. Ama imtihan dünyasıdır. O zaman herkes aynı olmuş olur. Hep engellerse, her yanlışı engellerse o zaman akıllı ile akılsız, iyi ile kötü nasıl ortaya çıkacak? Allah Azze ve Celle o yüzden tamamen engellemez. Eğer bir hikmeti varsa engeller. Mesela anlamıyor. Mesela onu yaptığı zaman birçok insana zarar verecek ise Allah diğer insanların hatırına bazen engel olur. Ama her zaman engellemek zorunda değildir. Dünya imtihan dünyasıdır. Allah peygamber göndermiş, kitap göndermiş, akıl vermiş, irade vermiş, imkan vermiş. Dolayısıyla insan mesuldür. İnsan rüzgarın önündeki kuru yaprak gibi değildir. Cebriye'nin görüşü yanlıştır. İnsana cüz'i irade verilmiştir. İnsan iradesini kullanmak zorundadır.